Bayram öncesinde Diyarbakır'da tatlı bir telaş var. Şu anda e, tatlı e, fabrikasının içerisindeyiz. Burada hummalı bir çalışma var. Burada üretilen tatlılar, kadayıflar Türkiye'nin dört bir yanına gönderiliyor. Şimdi yanımızda konuğum var. Tatlı ustası Şahin Kıran. Kendisiyle birlikte konuşacağız. Yanımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Bize anlatabilir misiniz bu eşsiz lezzeti nasıl yapıyorsunuz?
Tabii malum bu ürün Diyarbakır'ın tescilli ürünü, kadayıfımız. Tüm Türkiye'de, dünyada e, ünlü olan bir ürün. E, biz de kendi e, fabrikamızda gördüğünüz gibi Arife günü bile olsa e, ciddi bir anlamda çalışmalar yapıyoruz. Ciddi stoklar yaptık. E, Diyarbakır halkına hizmet vermek için, tatlı yedirmek için ciddi bir çalışma yaptık.
Evet, peki nasıl yapıyorsunuz?
Bunlar bizim aşama aşama işte ham maddesi olan küf, küfü yaptıktan sonra ürün ceviz veya fıstıkla sarıldıktan sonra kızartma işlemi yapılıyor. Kızartma işleminden sonra şiresi veriliyor ve daha sonra satışa sunuluyor.
Peki çok teşekkür ederiz. Aslında Diyarbakır denince herkesin aklına ciğer geliyor. E, efendim söyleyeyim karpuz geliyor. Ancak içerinde biri var ki çok lezzetli. O da Diyarbakır'ın meşhur kadayıf tatlısı. Çok rağbet görüyor. E, bayram öncesinde vatandaşlar e, sipariş usulü istediği yere kadar getirtebiliyor. Şimdi de şerbetleme süreci var bunun. Kamera arkadaşım ekranlara getirecek. Tabi buradaki kadayıflar burada sarıldıktan sonra e, tezgaha getiriliyor. Burada kızardıktan sonra da şerbetleme süreci başlıyor. Kameraman arkadaşım şerbetlemeyi ekrana şu anda getiriyor. Evet, Diyarbakır'da e, bayram öncesi tatlı bir telaş var. Buradaki e, kadayıflar Türkiye'nin dört bir yanına gidecek.
Teşekkür edelim. Ustalara kolaylıklar dileyelim.